Kaç geldi bak.
Yeter. Haberi bir dakikada okuyoruz.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok.
Evet.
Bir dakika çok bu arada.
Videoyu bir dakikada izliyoruz. Seks.
Bir dakika.
Bir dakikada istediğim tek şey seks.
Yok.
Başka bir şey değil.
Kaydırmaya üşeniyorum.
Hızlıca herkes yapsın, işine gücüne dalsın.
Ha,
Selamlar, Backstory Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Soykan, yanımda Surhay, karşımda Mete ve çaprazımda Okan var. Bir süredir yoktuk. Sebebini biliyorsunuz. Tam video çekeceğiz, bir şey oluyor. Tam video çekeceğiz, onu alıyorlar. Video çekeceğiz, öbür tarafta bir şey oluyor. Dolayısıyla <laughs> yapamıyoruz.
Mete'yi almadılar.
<laughs> Mete'yi almadılar.
Mete'yi de biz gönderdik.
Mete'yi almadılar ama alınmış her... Mete'yi
Mete'yi
Alıyor aldı.
aldı. <laughs> Mete'yi aldılar.
aldılar.
Ya da al.
Oğlum <laughs> şu arkasındaki şey <laughs> çok üzdü
Kurtuluş yok. Tek başına.
Takke düştükler
beni.
Mete'yi aldılar.
göründü.
Gel Metem.
Yani zaten bireysel hesaplarımızdan falan da takip etmişsinizdir. Hepinizde de birçoğunuzda da bir aradaydık bu süreçte. Anca gelebildik. Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz bu arada. Biz de hani dışarıda slogansız görüşememiş gibi olduk <laughs> bu süreçte.
Hoş bulduk. Evet bu arada. En son Saraçhane'de görüşmüştü bu ekip.
Evet.
Ama uzun zamandır görüşmedik. Abi zaten yani düşündüğün zaman Mete'nin yokluğuyla birlikte düşünmen gereken o kadar çok şey olmadığını düşündüğümü fark ettim.
İnsan birisi olmayınca özlüyor.
Ya biz her defasında böyle şeye üzülüyorum arkadaşlar. Hem arkadaşlar hem arkadaşlar.
<laughs>
Tam böyle diyoruz ki oğlum bu sefer bir geri döneceğiz, bir izleyeceğiz, bir katıl videoları, bir bilmem ne, insanlara sözler, hype, enerji, kol kola tutuşuyoruz, yönetmenimizle halay çekiyoruz ofiste.
Olmuyor değil mi?
Hiç olmayacak bir şey oluyor ya.
Evet.
Tabii.
Ya daha önceki olanlar daha tatsızdı.
Pandemi. Geçen pandemi oldu. Evet.
Bu da çok tatsız ya.
Geçen pandemi oldu lan.
Tabii. Ya birçok
Sonra bambaşka bin tane şey oldu.
Oğlum biz şey gibiyiz lan. O gol atınca biri ölüyordu ya.
Doğru. Aa, neydi lan adamın adı?
<laughs> unuttum.
Ramsey.
Wilshere. Ramsey. Yok o kaleci ya.
Öyle.
Yok ben kim olduğunu ben de hatırlamıyorum ama
Ramsey ama evet.
Arsenal'li adam değil mi?
Biri.
geyiğini hatırlıyorum. Ben bu show must go on diyen adamla tanışmak istiyorum.
Hı. Gel.
Birisi çıkmış demiş ki bir gün aa şov devam etmeli kanka, işte belediye başkanı da içeri alınsa video çekin.
Doğru.
Nasıl oluyor? Bu iş nasıl oluyor? Biz bu işi nasıl yapacağız?
Ben geçmişte de bunu anlamıyordum. Geçmişte böyle kötü bir şey olduğu zaman insanları etkileyen, fark etmez yani illa toplumsal bir şey olmasına da gerek yok. Abi şov devam etmiyor. İnsanların eğlenmeye de gülmeye de ihtiyaçları var.
Güldür falan. <laughs> Öyle olan bir şey değil ki bu.
<laughs> Öyle bir şey oluyordu. Ama yani benim o... Ben yapamam. Ben etkileniyorum.
Şeyi de anlamıyorum işte.
Yapamıyorum yani.
Üç babam birden öldü akşamında sahneye çıktı. Çıkma.
Ha evet ya, çıkma ya, çıkma
Çıkma ya. Çıkma.
Abi
Cenazesine git.
ya.
sahne arasında babası ölmüş,
Taziyesine git.
Değil mi lan?
gelip Haydi
Çıkma.
O benim çocukluk travmam.
Lilli söylemiş.
Hacı'nın babası öldüğünde ertesi gün mü o gün mü ne maça çıkmış. Ben kara kara şey düşünüyordum böyle
Top oynama o gün ya.
Paraya mı ihtiyacın var oğlum öyle?
çocukken. Ya acaba yarın öbür gün ben ne yapacağım hani böyle babama bir şey olursa falan diye.
Bilmiyorum. Bence şov bazen durmalı.
Sen niye benim otobüs söküyorsun?
Bence de ya.
Bazen de şov devam etmemeli.
Şov devam etmemeli. Başka toplanalım, başka bir şey yapalım.
<laughs> Duraklamalı.
İşte sesimizi çıkaralım falan.
Hele ki şovun bir daha devam etmemesi üzerine bazı ihtimaller varsa kesinlikle durmalı.
Ya şov komple fişi çekilirse.
<laughs> Şovun fişini komple öyle bir çekerler, bok must go on o saatten sonra.
He? Bir anda arkadaşlar şov yok.
Şov devam. Aa!
<laughs> Öyle şov değil.
<laughs>
Öyle olmadı mı? Bazı şovlar oldu mesela televizyon tarihinde.
Oldu.
Bazı şovlar hep böyle must go must go on
Ve bitti.
Aa, yok.
yaptılar. Nerede? Yok. O değil de dolayısıyla şov devam etmemeli.
Bilmiyorum çok.
Bazen fikrine ben sana çok katılıyorum kardeşim.
Ya bazen etmemeli, bazen etmeli.
Şovcular da bazen şovunu yapmamalı ya.
Evet.
Kardeşim bir 5 gün yapmasan 10 gün yapmasan zeval mi gelecek sana?
Abi şu beni rahatsız ediyor. Adam daha ya kırkı çıkmamış. O akşam ya o sabahın köründe almışlar içeri İmamoğlu'nu.
Hı.
Ne zaman bu olaylar geçer de ben komedi videomu yayınlarım. Dur ya.
Dur ya.
Dur ya.
Dur ya. Bir olayı sindir.
Hani bir sindir, diren, bir ses çıkar.
Bir belki bir şey yapacaksın yani. En azından bir ben şeyi de anlamıyorum.
Kokla ortamı.
O psikolojide olmayı gerçekten anlamıyorum. Yani böyle hani ben mesela gece uykumdan son zamanlarda kendimi Halk TV'ye dönüştürdüğüm için gece 3'te böyle İmamoğlu falan diye uyanıyorum. Aynen <laughs> böyle.
Utanmadınız mı diye çıkıyor. Yalçın Küçük gibi çıkıyor. <laughs> Abi böldüm ama şunu gerçekten anlamıyorum.
Yo, estağfurullah.
Hı.
Arkadaşlar işte 301 arkadaşımız göz altında.
Hı.
Bir sonraki story bu arada İtalya vlogu haftaya geliyor. Ya İtalya vlogu geliyor mu acaba? Gelebiliyor mu? Bir YouTube'a açık mı acaba? Bir bakalım mı bir hafta ya?
Özellikle sosyal medya içerik üreticilerinde bu tepkiyi almamak için şöyle bir şey geliştirdiler. Abi sabah kahvaltımız, öğlen kahvesi, akşam yemeği 301 tutuklu.
Belki o İmamoğlu'nu böyle fıstık gibi atıyorlar ya üzerine, o kahvaltının
Aynen. <laughs>
Ben bir
üzerine böyle küçücük.
Öyle story'e serpiyor onu.
şey söyleyeyim mi? Buna okey. Bu bence olur.
En azından değil mi? Aynen.
Tabii canım, bu olur yani.
Aynen. Bu en azından okey.
Susmaktan iyidir.
Çünkü bu artık hani ben dükkanımı da kapatmadım.
Tabii.
Doğru söylüyorsun.
İşime gücüme devam ediyorum ama tepkimi de gösteriyorum.
Biz <laughs> bir şey diyeyim sana, biz bu işlerden para kazanmadığımız için anlamıyoruz.
Bu okey.
<laughs> O bana dükkan
<laughs>
Alakası yok ya.
gibi gelmiyor.
Bir yıldır sosyal medyanın içindeyiz. Yapsak da yapmasak da yapan arkadaşlarla birlikte.
Ya ben
Kimse story atarak para kazanmıyor.
oğlum bırak, ben influencer'a demiyorum.
Ürün yerleştirip story atınca para kazanıyorsun.
Tamam hayır şey için dedim.
Sabah kahvaltı atınca para yatmıyor ki hesabına.
Adam YouTube'un reklamını yapacaksa ya da YouTube'a video koyacaksa onun dükkanı ya.
Tamam, YouTube'a koyması ayrı bir konu canım.
Ben influencer için söylemiyorum oğlum. İtalya Vlog dedim de ben lise arkadaşım için de söylüyorum. Yani bir tane annemle fotoğraf, bir tane sevgilimle fotoğraf, bir tane köpeğimle fotoğraf, 301 arkadaşımız da zor
Ha onu artık evet.
Oğlum ben orada şeyi anlamıyorum lan.
durumda.
Bazen onu düşünüyorum.
Ama gerek yok.
Sizde oluyor mu bilmiyorum. Ben bazen şey düşünüyorum böyle. Ulan acaba bir tek ben mi bu kadar kafaya takıyorum?
Ben düşünmüyorum.
Hani ya da benim çevremdekiler mi?
Sende oluyor.
Sen de.
Sende oluyor bir tek.
Sizde olmuyor mu?
Yok.
Sen çok tak.
Ya <laughs> oluyor tabii ki oluyor.
Sen çok tak.
Abi çok çok
Hayır şöyle bir tek ben mi?
Bu kadar takma.
kötü ya.
Yok. Bir
Yani şey bir tek bana mı dolar 39 lira, sana değil mi?
bana 42.
Ha? <laughs> Yani öyle bir siz düşük kurdan mı alıyorsunuz?
<laughs>
Niye bir şey demiyorsunuz?
Bizim sabit.
Yani bir tek ben mi doları 39'dan
Ben 24'te sabit.
Ben kur korumalı mevduattan alıyorum.
euroyu 40'tan alıyorum?
<laughs> Öyle var mı öyle bir şey bilmiyorum.
Var.
Varsa aranızda doları 20'den alan söylesin, ben de oradan alayım.
Abi hayır ama bunu muhtemelen işte 7 yaşında da şey diyordu. Bu senin sakıncalı birisi olmanla alakalı. Yani bu kreşte bir tek ben mi yemeklerden rahatsızım falan.
O ne demek lan?
Hani biz biraz öyle insanlarız.
Doğru. Öyle yetiştik de bir yandan doğru.
Bunun yeri var.
Evet.
Yeri yok. Biz bütün hayatımızda garip karşılandık ama bu ay o ay değil. <laughs> Bu ay ben haklıyım.
Bu ay gariplik kazanacak.
<laughs> Bu ay Suray haklı, Okan bu ay konuşacağız ya. Yeter artık ya.
Yani evet.
Yani tam ilkokulda haksızdım. Çok konuşuyordum. Ama şu anda da ben hak, hukuk, adalet.
Ben bir tane
Senin bu arada Reels'ını çok beğendim.
Doğum gününde mi?
hangisi?
Doğum günü olan.
Ha, eyvallah.
Ya Mete ya, öf, dikkat dağıtma oğlum.
Ya Mete
Aa, Suray kurguladı onu.
bir eleştirel bir şey.
Beraber yaptık. Ama şey olacak o kadar gibiydi başta biraz benim için. Sonra dedim ki ne güzel ya.
Çok beğendim oğlum, çok güzelmiş.
Böyle böyle de anlatılır bu iş. Evet.
Bayağı güzeldi.
Gerçekten çok güzeldi.
Öyle.
Teşekkür ederim. O gün çok hoşuma gitti. İlk böyle 19 Mart günü şeye gelen birçok insan, Saraçhane'ye gelen birçok insan geldi. Aa işte doğum günü
Evet.
O güzeldi.
Oğlum bizim bazı NTV, Halk TV, CNBC falan bütün kanallarda videolarımız var.
videosundan gördük falan filan diye.
Ben, Medeni, Aytaç, Soykan dördümüz montlar yan yana dizili.
Ha şeyde.
Bütün spikerlerin arkasında duruyoruz. Böyle.
<laughs>
Çünkü
Saraçhane'deki ilk 5 kişiden bir dörtlüyüz çünkü böyle yani.
<laughs> oğlum biz yanlışlıkla çok erken gittik,
Oğlum
Size çok erken gitti.
tamam.
öyle vatandan Saraçhane'ye yürünürken en önde biz vardık, video çekiyorduk.
İşte Backstory grubundan da konuşuruz.
<laughs> Öyle bir öndeydik yani.
Biz zaten bir aradaydık. İşte Mete buraya bile gelemiyor. Mesaiden çıkılamadı bilmem ne falan. Gittik ama çok erken yani 1,5 gibi <laughs> falan biz Saraçhane.
Evet. Hatta yorulduk Özgür Özel gelene kadar biraz sıkıldık da.
İki belki. Ya Özgür Özel biz geldikten 7,5 saat sonra geldi.
Şeye ne diyorsunuz? O zaman biz Zülfü Livaneli dinlemeyelim.
<laughs> Ya <coughs> evet.
<laughs> Bak şov devam etmeli o işte.
Ha,
Evet.
Çıktın, anlattın,
o şov devam etmeli.
Evet, evet.
konuştun, ettin falan, ondan sonra biraz da
Evet.
Yiğidim aslanım.
şarkı diyeceksin yani.
Kendi aramızda çok, oradaki açılışı çok sevmiyoruz biz. Komedi açılışı yapıyor ya bir tane.
Doğru. Komedi açılışı bizlik değil pek.
Isıtıyor izleyiciyi, sonra Özgür Özel'i bırakıyor.
İzleyici hadi hazır mıyım?
Ya tamam, mecbur, bir şey demiyoruz elbet.
Tabii canım. Ya Mete
Meteciğim
Ya Mete
ya.
düşme artık ya.
ya. Bir şekilde katkı sağlayacağım programa diye bu yaptım.
Artık lafımı kesme. Gelmediğin programda lafımı kesme benim ya.
Üst üste geliyor sesleri.
Tamam güzel.
Tamam bana kalsın öyle ya.
Ya siktir. Ben Mete'yi böyle buramda taşırım.
Sen oranda taşı.
Dolayısıyla hep beraber öyle bir süreç yaşadık sizin gibi. De devam da ediyor hala. Bir yandan da ama show must go on.
Bir yandan da devam etti.
<laughs> Yok artık yani şey bir yandan videolara devam edeceğimiz, bir yandan da nöbetimizi tutacağımız bir sürece geldik.
Evet.
Maalesef bunu çok antrenmanlıyız bu konuda yani birçok başka olaydan sizler gibi. Mete niye yok?
301 arkadaşımız.
İçeride 3 <laughs>
<laughs> Yok 301'den de bu arada biz bizim okulda sağ olsunlar onu geri sayıyorlar aşağıya doğru.
kaç kalmış?
En son benim baktığım 56 idi ama sanırım sonra 39'a falan düştü.
Ya o...
Bu çocuk bak bizim okul diye refere ettiği şey 2 sene önce Hacettepe Üniversitesi'ydi. Şu anda Galatasaray Üniversitesi.
2 yıl değil mi? <laughs> Ha, evet ama öyle refere ediyorum.
Yani tabii.
Evet.
Evet.
Ya çok helal olsun böyle.
Hayatta değişiyor.
Tebrikler. İyi üniversiteler hep. Kaliteli üniversiteler.
O, aynı okulda ne öğrendim?
Hı.
Bu tükenmişlik sendromuymuş.
Nasıl yani?
<laughs> Tükenmişlik sendromu illa öyle çok bir şeyler yapıp tükenmen gerektirecek bir şey değilmiş abi.
Hı.
Tükenmişlik sendromuna girdiyseniz eğer burada şu bak checklist'ten yapabilirsin.
Hı.
Kendini sürekli geliştirmeye çalışmak. Çünkü içten içe ve bu konuda da topluma şey yapacak, kanıtlayabileceğin geliştirmeler.
Evet.
Bir şey izlemek değil.
Ha, yüksek lisans Galatasaray'da yüksek lisans yapıyorum.
Al sana diploma, al sana belge.
Oğlum bu ne biçim okul? Bunu sana öğretip atıyorlar mı okuldan?
<laughs>
Nasıl oluyor?
Şimdi siktirin gidin.
Bak senin bu yaptığın atlamayı
Dil öğrenmek de buna dahilmiş mesela.
Hiç Meryem Uzerli'de böyle hareketler yok Ama.
birçok. Yok.
Niye lan, belki öğrenmiş. Arada bir kurs tamamlamıştır,
Bu
Ha doğru, görmedik.
bilmiyoruz ki.
senin yaptığın atlamayı en son Barış Alper Yılmaz yaptı.
Evet.
Keçiören Gücü'nden Galatasaray'a geldi.
<laughs> Galatasaray.
Sen de
Ben de
Keçiören gücü mü? Oğlum Ankara gücü diye mi?
Hacettepe, evet. Ankara Keçiören Gücü.
Çok iyi.
biz Ankara'dan.
Sen de Ankara'dan helal Hacettepe'den geldin. Memnunsun.
Ankara'dan da değil. Evet.
Evet.
Memnunum ya, çok güzel okul. Ha Mete niye?
Ha sayı ya o sayı çok karıştı ama o sayı
Mete'yi diyorduk.
Azaldı.
tam bilinmiyor. Biz onu her gün
Hala
Kaç dedin?
araştırıyoruz ama.
daha haksız. En son 50 küsürdeydi.
Biz bu videoyu çekerken 39'du.
39'a indi diye hatırlıyorum. Ha, 39'a indi gibi.
Yani
Benim de kafamda 39 sayısı var.
Mayıs'ın 10'u 11'i falan.
Haksız yere hala içeride olan varsa çok acil çıksın, buradan da selam gönderelim,
Ama
Çok var.
bitsin. Hayır, şey olarak o 39'lu için söyledim, diğerleri de zaten çıksın canım, ayrı konu.
Mete de arkadaşlar, artık odadaki Mete'yi konuşalım. Bir iş değişikliği yaşadı. Yeni bir sektöre geçti falan. Dolayısıyla köpek gibi çalışıyor, <laughs> affedersiniz. Haftada 6 gün çalışıyor. O yüzden
şimdi belki izleyicimizin bir kısmı şeyi hiç bilmiyordu. Bir iş değişikliği derken YouTuber'dı, bir iş değişti değil.
yok yok, para kazandığımız bir şeyden bahsediyorum.
Daha önce de <laughs> başka bir işte çalışıyordu.
Hayır hayır. İş gibi normal.
Oradan başka bir işe geçti.
O yüzden gerçekten gece 11-12'ye kadar mesaisi oluyor. Eskort oldu Mete.
<laughs>
Ve aynen.
O 12'ye kadar değil galiba.
<laughs> Yok. Hakikaten gece geç saate kadar mesaisi oluyor. Onun boş gününe denk getirebildiğimizde falan beraber çekeceğiz videoları.
O olacak.
Böyle bir süreç zaten Backstory bir fikirdir ve fikirler kurşun işlemez.
Mete de olacak.
Fikirlere.
Fikirlere. Mete'yi arayayım mı lan?
Müsait midir?
Uyuyor mudur?
Ara ama
Uyuyor mudur?
Ama çok gürültülü bir mekanda değilse arayabilirsin.
deneyelim.
Deneyeyim mi?
Bir ihtimal denenebilir.
Uyumuyordur oğlum, iştedir.
Deneyeyim mi? Çalışıyor şu anda, ondan gelemedi oğlum.
Uyuyordur dedin.
Ben mi dedim?
Evet, uyuyor mudur dedin. Ben aksi olarak dedim ki uyumuyordur.
Ben kendi... Oğlum benim dediklerime bakmayın. Benim akıl sağlığım yerinde değil.
<laughs> Çalışıyor.
Ben telefonuma bir şey kurdum abi. Bu konuma gelince otomatik işe alıyor kendini. Yani ofise gelince.
Hı.
Dolayısıyla bazı özelliklerini kapatıyor.
Aa, çok iyi bir şey.
Evet. Buradan çıkınca da çıkartıyor.
Neyi mesela? Hangi özellik?
Alo.
Alo.
Müsait misiniz?
Değilim ama söyle.
Bir tane mesaj verir misin izleyenlerimize? Çekim yapıyoruz.
Çok üzgünüm şu anda orada olamadığım için arkadaşlar. Hepinizi çok özledim. Bütün sunucuların insanların içireceğim ve Backstory'e ben de dahil olacağım yakında.
Nasıl gidiyor işler? Bugün kaç müşteriye gittin?
Bugün çok müşteri geldi. İnanın çok patladık.
Geldi pardon.
Evet.
Hepsi geldi mi?
<laughs> Koyamayacağımız şeyler konuşuyoruz Mete. Öpüyoruz seni.
Biz de sizi öpüyoruz.
Tamam. Ne kadar olmazsın? Bir sene falan yok musun?
Ortalama 1,5-2 sene ortalıkta yokum.
Tamam. Arada bir geleceksin.
Arada bir oralardayım.
Sen varsan bir kişi fazlayız. Öpüyoruz seni.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Ya hep ver.
Tamam. Bay bay. Beraber. Bay bay. Gördüğünüz gibi ölmedi. Aramızda hala. Burada.
Evet, arkadaşlık ilişkimize devam ediyor.
İsterseniz 3 dakika yolda dümdüz yürüdüğü video da çekebiliriz.
Küsmedik.
<laughs>
İsterseniz en üst kattan parti binasında
Bas
Böyle
her şey
sandalye.
de yapabilir.
evet böyle de yapabiliriz.
<laughs>
<laughs>
Konuşmadan
Böyle fotoğrafını sevdirelim
Sessiz sakin.
bir şekilde halledebiliriz.
böyle.
Hep yeni bir ürün aldım.
Hadi bakalım. Nedir?
Şimdi dolayısıyla bu hayatıma yeni bir içerik kattı. Şimdi hazır mısın?
Hı.
Bu ara ben de çok ürün aldım.
Bize de kat. Hadi bak.
Çok merak ediyorum ya.
Binlerce insan senin bekliyoruz.
Ne aldın acaba?
Buyur.
Benim gayet basit bir ürünüm abi. İstediğin bir şey söyle.
Ya çok aklım ayıp.
Ufak bir şey söyle.
Arcade makinesi. Atari. Büyük Atari.
Hayır lan, olmasını istedim. Bir dilek gibi düşün bunu. Yani şu olur mu acaba?
Söyleyemem. Burada söyleyemem.
Ha.
Ya herhangi bir şey, başka bir şey söyle daha. Söylenebilirinden söyle.
Ekrem İmamoğlu serbest bırakılsın.
Ekrem İmamoğlu serbest bırakılsın.
Tamam, bunu FRP gibi düşünün arkadaşlar.
Tamam.
Hı hı.
3 ve üzeri istediğiniz olacak.
Tamam.
Yakın zamanda.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Kaç geldi bak.
4.
4 küp.
4.
<laughs> Bak hem içerik hem şey.
<laughs>
Sen küpe aldın ve kafanı böyle sallıyorsun, zar atıyor küpe otomatik olarak.
Evet abi, çok güzel küpe.
Okey.
Ama bir tek sana faydası yok bunun. Ya da aynada.
<laughs> Ben kendim göremiyorum, o yüzden kaç geldi falan diye soruyorsun.
Ben çok fazla fizik bilen bir insan değilim.
Doğru. Zar adam.
Hı.
Ama kancanın konumu değişmediği sürece o zar hep aynı gelmeyecek mi?
Hı hı.
Sen ne kadar sallarsan salla.
Yok. Yok şey, ne onun adı, kafamın açısından dolayı bazen 3, bazen 5, bazen 4, bazen efendim.
Ama iki tanesinin gelme ihtimali hiç yok.
Hileli mi? Ha, değil mi?
6, evet 6 gelmiyor çünkü mesela küpenin en üstüne koymuşlar 6'yı, insan 6'yı şuraya koyar.
Aynen. Onu soruyor. En üstüne koymuşlar. O da çok saçma ama 6'yı da oraya koymaz.
Aa, ne kadar saçma.
Oraya 1 koy bari yani.
Evet yani dünyanın en saçma küpesi.
Çok güzel küpeymiş lan ama helal olsun.
Evet.
Ama evet, ben de mutluyum.
Zar küpe bayağı güzel.
Ta bu podcast'te yıllar önce
Kulak zarı. Kulak zarı.
kulak zarı.
Anam.
Bak soğan.
<gasps> İnanılmaz,
Açıyorsun şaka, açıyorsun
Aa!
inanılmaz. Yani
şaka.
Oha çok
örs üzengi öbürü.
çekiç. <laughs>
İnanılmaz. Çekiç.
Orak.
İnanılmaz. En kolayını hatırlayamamışım. <laughs> İnanılmaz.
<laughs> Öbürü.
<laughs> Öbürü.
Zarı çok iyiymiş lan. Nasıl aklıma gelmedi? Çok iyiymiş, tebrik ederim.
Bak bu podcast'te yıllar önce kulağının delindiği bölüm
Afiyet olsun abi.
Evet.
var. Yani nereden nereye?
Doğru.
Nereye? Doğru lan. Ya öyle bölüm vardı.
İlk kulak deldirme hikayemiz.
Evet.
Doğru lan.
Soykan'la beraber gittiğimiz.
Beraber hatta. Seni zaten delikti.
Kesinlikle. Evet.
Aynen.
Mete'nin de keza. Keza mı?
Metin'in zaten.
Keza.
<laughs> Keza.
Zira.
Keza. Aa.
Zira.
<laughs>
Muhteris.
Dolayısıyla buralara kadar geldik. Bu üründen başka bir ürün aldın mı? Ben bu ara online Çin alışverişine düştüm.
Abi ben ona inanmıyorum. Ben başta söyleyeyim, sen de sonra söyle.
Daha almadım. Daha almadım.
Ben aldım.
Hı.
Ben inanmıyorum abi o işe, tamam mı?
İnanmıyordum. Devam et.
Heh.
Devam et.
Bana böyle asla, ben ta eski AliExpress'in ağababalarındanız.
Soru cevap yapacağım. Ben de.
Hmm.
İlk girenlerden.
Oo, tabii.
Hatta ya şöyle söyleyeyim, şu an
Tabii lan. Cızırdayan mıknatıs aldın mı AliExpress'ten hiç?
Hmm.
cızırdayan mıknatısı da aldım, üflengeç de aldım.
Aa. Yandım Ali.
Aman aman.
Üflengecin Türkiye'ye sokulabildiği zamanlardan.
Hmm.
O zamandan AliExpress'ten getirtmiştim hatta üflengeci.
Helal lan. Tamam, şey aldın mı? Böyle pırpırlı ışık.
Pırpırlı ışık LED almadım.
LED. Şerit LED almadın mı?
LED'den mi? Şerit LED niye aldın lan Ali?
Şerit LED almadım.
Ucuz.
Üflengeç aldım sadece.
Ha <laughs> tabii, çok çok mantıklı.
7 liraya şerit LED var.
<laughs> Çok mantıklı.
Bir yere sararız.
Düşün o zamandan beri ama bir türlü şu son dolandırıcılığa ya ben görüyorum milletin getirttiğini.
Abi son dolandırıcılık çok iyi lan.
Ne o?
Oğlum diyorum bu gelmez
Temu.
Ha Temu Temu.
diyorum ya.
<laughs>
Bu gelmez diyorum ya.
Sanki biz de ne reklamını? Temu.
Hayır lan Temu adından değil.
Temu. Hı.
Bu gelmez diyorum.
Oğlum çok bak, Ben de inanmıyordum.
Geliyor.
Bir de şey, site güven vermiyor kral. Siteye bir giriyorsun, oradan şey çıkıyor, buradan bana bas <laughs> çıkıyor falan
Ulan böyle reklam gibi oldu ya.
<laughs> Yo şey Mete şey aldı, ayakkabı almıştı oradan, o bile geldi.
sürekli. 20 arkadaşına gönder falan, sürekli bir şey çıkıyor yani. Evet, Mete birçok şey almıştı.
Doğru. Doğru lan.
Evet.
Ama sonra bir sürü şey değişti ya. Yok o vergisi, yok bu bilmem ne falan.
Ya bir şey diyeceğim ama ben bak şimdi ben girdim
Kaç haftaya geliyor? Çok özür diliyorum.
2.
1 1 2. Ha.
2 2. Bana direkt 2 hafta
Oğlum çok
Ben
sonra geldi.
mantıklı lan.
10 gün falan hatta yani.
10 günde de aynen.
10 günde geldi.
Hı, bize 10 günde geldi.
Çok mantıklı. Oradan alalım o zaman. Ama ha, limiti var.
Ben oraya girdiğim vakit
Var.
Doğru.
yani şöyle insan şöyle düşünüyor, estağfurullah.
Ama az.
Özür diliyorum. Şöyle düşünüyor insan. Ben ucuza satın alabilirim bir şeyleri gibi düşünüyor.
Hmm.
Güzel.
Evet.
Sonra aradan bir 15 dakika geçiyor. Bir şeyleri kısmını beyin yok sayıyor ve ben bir satın alabilirim.
Evet.
Artık ne olduğuna bakmıyorsun. Sadece fiyata bakıyorsun ve püskül alıyorsun. İşte pamuk şekere yardımcı çubuk falan böyle
Evet ya. 50 kuruşluk.
Oğlum ben...
bir şey alıyorsun.
Şimdi bana bir anlatın abi. Kaç ürün adeti ya da kaç para adeti var?
Hocam yaklaşık ben de çok yeni yaptığım için biliyorum.
Üstad.
Yoksa ilk alışverişimdi.
Tamam.
Ama yaklaşık 1000 küsür liralık bir alışveriş yapıyorsun. Zaten daha azını yapamıyorsun.
Ha.
Limit var. Daha çoğunu yapamıyorsun.
Yapamıyorsun.
Vergi <laughs> limiti var.
Ya bizim şu anda Temu'ya küfür falan etmemiz lazım.
Dolayısıyla...
Hayatta inandıramayız reklam almadığımıza.
Vallahi değil ya.
Evet.
Ben dolandırıcı dedim az önce.
Tamam pardon. Evet.
Hayır, bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle de dava yiyeceğiz.
Bipleriz. Hayır bipleriz ya. Her türlü şey düşündüm ben.
Şimdi ben
Kurtuluş yok. Evet.
yani ürün limiti yok. Fiyat limiti var sadece.
Evet.
Evet abi.
22 tane ürün söyleyebiliyorum istersen.
Evet.
Muhtemelen söyleyebiliyorsundur.
Tamam.
Ben söylemem. Ama şimdi <laughs> çok fazla ürün var.
Keşke 1000 bölü 22'yi koyabilseydim taktiği. Evet.
Hı.
Öyle bir derdimiz var.
Çok.
Dolayısıyla seçim yapmak çok zor. Ben
Belki sen varsındır.
Hadi ya.
muhtemelen varsındır Suray.
Evet. Belki.
Muhtemelen varsındır.
Harbi mi lan?
Belki.
Allah Allah.
Yani 2 sayfa daha aşağı insem kesin vardın ya. Ne aldığımı söyledim ben. Bir anahtarlık aldım abi.
Hı hı.
Evet. Aa, anahtarlık ben de çok istiyorum bu ara. Nasıl bir şey aldın lan?
Şöyle bir anahtarlık hocam. Eski slot <laughs> makinesi çeviriyorsun.
Aa çok güzel.
Gerçekten de dönüyor.
Feel the power.
Ben de
Gerçekten aynen öyle.
Oha.
D20'lik illa iyice kumarbaz bir ekip oldum.
Ha, her defasında farklı mı geliyor gerçekten?
Ben de
Evet evet.
Oha.
şey aldım böyle D20 zarlı anahtarlık.
Ben o zaman steak'e giriyorum.
Ha.
<laughs> Bu nasıl bir ortam?
Hayır.
<laughs> D20 zarlı anahtar.
<laughs> Zar iyidir abi.
Niye lan, zar güzel bir şey. Bak şeyine küpesine Zar Adam diye bir kitap vardı, hatırlıyor musun?
Olasılık.
Evet, evet.
Olasılıksız ve Zar Adam.
Adam yapacağı her şeye onunla karar
Evet.
Bir ki bak şimdi sana şey seviyemizi anlatalım.
veriyor. Hadi bakalım.
Söylemeyeyim o tabiri ama hayat hevesi diyeyim.
Hı.
Hmm.
Okan'la ben yıl 2010 falan, o kitaplar ne zaman çıktıysa yani.
Tamam, o zamanlar galiba.
Bir haftada ikimiz Zar Adam ve Olasılıksız'ı üst üste okuduk ve bu kitaplar hakkında Skype'tan konuştuk.
Adam favori.
Ve hala da öpüşmedik.
Ama bu
<laughs>
Bak 2024 oldu, hala da öpüşmedik.
evet, bu orada
Ama ben bu konuşmadan sonra <laughs> neyse.
Ve oturduk kitap kulübü gibi konuştuk.
bir düşün. Tamam.
Sen mesela ne kadar kültürsüz bir insansın, bizim gibi değilsin.
Ben Olasılıksız'ı ve Zar Adam'ı aynı anda okudum sizinle. Beni niye almadınız oraya?
Aynı anda. O zaman tanışmıyorduk.
Ya o zaman Skype
Tanışsaydık olurdu. Ben zaten 3 tane kitap okudum. Ya Harry Potter serisi hariç.
Hı. Hı.
İkisi Adam Fawer.
biri de.
Galiba diğeri de Adam Fawer.
Turgut Özkaynak <laughs>
<laughs>
Çünkü empati yok.
bir tane.
Empati yarısını okudum. Sarmadı da şey neydi?
Harbi lan o kitaplarda artık yok muyuz?
Dan Brown.
Ha şey Da Vinci'nin
Da Vinci.
Ha.
şifresi.
Heh, onları okudum bir de.
Da Vinci. Sümelan.
Çok, ben okuyamam ki.
Sümela'nın şifresi.
Hala okuyamam. Sarmıyor yani.
Ben son 3 yıl ya arada okuyorum ya, yalanını söyledim.
Çok iyi.
Ben hiç yalan söylemiyorum, okumuyorum abi ya.
Burada itiraf <laughs> ediyorum.
Ben Reels'ı çıksa izlerim abi. TikTok'unu izlerim.
Bütün arkadaşlarım, evet. Yani herhangi bir şeyin, <laughs> yazılı herhangi bir şeyin seslisi var.
Yok.
Hapla mı veriyorsunuz?
Yok abi ya.
Al sana fikir.
<laughs>
Ey içerik üreticisi adayı. Eğer bu fikir şu anda beğenildiyse burası kesildi zaten.
Ya hangi içerik üreticisi adayı bizden fikir alıyor?
<laughs> O da doğru.
5. senemizde burada. Evet.
Bir dakikada kitapların olduğu Instagram sayfası.
Yok artık. Abi artık bir şeyleri bir dakikada
Bütün klasikler.
O çok iyi fikir ya.
yapmayalım ya. Lütfen.
Bütün klasikler. Ne yapıyorsun?
Hayır. <laughs>
Instagram'a giriyorsun. Artık kültürlüsün.
Ya.
Instagram'a girdim. 10 tane Reels izledim.
Bir dakikada. Kaşağı.
Hayır ya. Oğlum lütfen.
Geçmiş olsun.
Bakın ben bundan çok razıyım.
Çok iyi lan.
Bunu biraz konuşalım mı?
Başını vermeyen şehit.
Bunu biraz konuşalım. Ben artık normal biri olduğum için boomerlıkla, dedelikle falan yargılanıyorum.
Ne? Ya.
Ne abi, ne istiyorsun?
Artık her siki bir dakikada yapmayalım.
Ben her siki bir dakikada yapıyorsam bir konuşma.
Yeter. Haberi bir dakikada bak. Yeter. Yeter. Haberi bir dakikada okuyoruz.
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Evet.
Bir dakika çok bu arada.
Videoyu bir dakikada izliyoruz. Hızlıca izliyoruz.
Oğlum bize izin o kadar veriyorlar.
Şakayı bir dakikada yapıyoruz.
Bir dakika çok değil mi Okan?
Artık yemeği de bir dakikada yeter.
Evet oğlum. Bir dakika daha.
Bir dakikada yapmayalım bir şeyleri.
Ben bu bir dakikalık kitap sayfası açsa gider karşısına 30 saniyeliği açarım.
Ben bak şerefimle
<laughs>
Hadi bakalım özetin özeti.
o kitabı okuyamamak istiyorum. Artık bir dakikada okumuşum gibi olsun istemiyorum. Okuyamadım.
Bak.
Ben kitap okuyamadım.
Ama Reels, oğlum Reels izlemenin olayı o değil mi ya?
Buradan
Reels'tan alırsın bilgiyi, arkadaşının ortamında satarsın bilgiyi.
aynen satarsın. Heh.
Sanki kendin okumuşsun ya da
Okumuşsun gibi görmüşsün
Bak yine Mahmut Hoca gibi kalp krizi <laughs> geçireceğim şimdi.
araştırmışsın. Reels'ın bütün olayı budur ya.
Bu. Doğru söylüyor.
Abi Reels'ın bütün olayı budur. Çünkü Reels'ı yapan adamlar diyor ki bir dakika boyunca koyabilirsin.
<laughs>
Evet.
Mecburen Reels'ın olayı bu. Normalde bir şeyin olayı bu olmamalı.
Ama bak.
Ya hayır canım, bence çok güzel ya. Bak nereden geliyor diye Instagram'a.
Bak bazen kaydırıyorum ben.
Girin bakın bir dakikada bütün...
Bir dakikada Birinci Dünya Savaşı. Bok bir dakikada Birinci Dünya Savaşı. <laughs> Nasıl ya? <laughs> Nasıl ya?
Bir dakikada Mohaç Meydan Muharebesi. O 6 saniye süren hangisiydi? <laughs> Çok kısa süren var.
<laughs> Bilmiyorum. Mohaç uzun sürmüştür. Mohaç uzun sürmüştür.
Mohaç uzundur ya. Ama meydan muharebesi çok uzun.
Bir şey geldi aklıma da onu aradım.
O da kısa değil mi?
Mohaç bir saat mi?
En kısa savaş mı?
Hadi ya. Ha bir kere vuruşuyorlar bitiyor mu?
Meydan
En kısa savaş İngiltere Zanzibar.
O ha.
38 dakika.
40 öyle mi?
Öyle mi?
Bunu ben sordum ya size.
Aynen.
Ha.
Evet şey.
Sen mi cevap? 38 mi bu?
Doğru.
Saraya böyle biri geçmiş. İngiltere o geçemez demiş. O da geçeceğim demiş.
Abi aklım ölmüş.
Bombalamışlar, bitmiş.
Saraya deyince Galatasaraylı <laughs> Sara diye düşündüm.
Oha.
Saraya biri bir şey demiş falan.
Oo.
Oğlum bir yüksek lisansa girdi Galatasaray'da diye bu
Bakalım.
<laughs> Beynim
Aynen.
şerefsizlik artık
beni.
Mektebi Sultani'yi.
liseliler falan.
<laughs> Mektebi Sultan.
<laughs> Mehmet Demirkol gibi takılıyor burada gerek.
Aynen. Turuncusu tok bir sarıdan vişnesi kırmızı.
Falan filan falan filan. Pardon.
1 Ekim 1905'te Ali Sami Yen yendi.
Vallahi koyayım. Türk olmayan kulüpleri mağlup etmektir.
Ne Galatasaraylıyız biz de her boku biliyoruz ya.
Vallahi.
Ekip Mete gidince dağıldı.
Ama Mektebi.
Yürüyor. Hep hayatı şöyle bir hayalim var. Sonsuz yavaş Nevizade geceleri.
Aa, Öyle kapatalım mı bugün?
Böyle <laughs> olur.
Hayır.
Tamam, bizi bekleyin.
Hayır lan.
Sonunda böyle kapatacağız.
Sonunda öyle kapatacağız.
Hı.
Bunun oyununa geliyorsun. Bir dakikada Nevizade geçiyor.
Hayır abi, ben artık bir dakikada istediğim hiçbir şey yok.
<laughs> İnatla sonsuz yavaş yapıyor ya. Abi hayır,
Hiçbir şey.
30 saniye, bir
hızlı yapacağız
Seks.
dakika.
ya.
Bir dakikada istediğim tek şey seks.
Yok.
Başka bir şey değil.
Kaydırmaya üşeniyorum.
Hızlıca herkes yapsın, işine gücüne dalsın.
Ha, seksin kendisi değil.
Seks.
Seks öncesi bir dakika.
Kendisi. Bir başı, başı kıçı,
<laughs> Ha.
<laughs>
konuşması, sigara içmesiyle bir dakika.
Ön sevişme bir seksin hukuku mudur abi?
<laughs> Evet abi.
<laughs>
Ayı Grylls vardı
Evet, bir.
Ha evet ya.
Discovery Channel'da. Niye vardı biliyor musunuz?
B. Bir bira.
Ondan önceki adam çünkü spoiler da olmadı, öldü.
Vatoz sokmadı mı lan?
Vatos sokmadı. Çölde öldü galiba. Yani ondan önceki Survivor tek başına gidiyordu.
Ha, vatozu sokan acaba Ayı Gris mi?
Tripodunu kuruyordu.
Öyle olur ama.
Kamerasını koyuyordu. Yaşıyordu. Allah kerim yani yayınlandı.
Yaşıyordu.
Ha, yayınlandığında ölmediğini anlıyordun.
<laughs>
Zevksiz. <laughs>
Bir Gris kameramanla gittiği için.
Bir gün yayınlanmadı. Onun yerine Tatlı Hayat falan bir şey yayınladı. Ya bir gün yayınlanmadı ve o adam bir şekilde olmuş. Sonra Bear Grylls bunun korkusundan bir ara dandikleşti.
Evet, helikopter falan.
Normalde işte ayıyla boğuşuyordu falan, zaten ismiyle müsemma ama <laughs> sonra şeye girmeye başladı. Süpermarketlerin soğuk hava depolarına <laughs> falan girmeye başladı. Burada mahsur diyelim
Aa.
Evet, Alper Rende oldu koca adam.
ki Migros'u üstünüze kapadılar.
<laughs>
Nasıl hayatta kalırsınız? Alper Rende gibi bir şey oldu yani.
Evet, hakikaten öyle oldu.
Evet.
Şey, şu an <laughs> Ayı Gris deyince şeyi fark ettim lan.
<laughs> Çok komikmiş lan.
Aynı zamanda sanatla bağlantılı olarak. Dünyanın en sanatsal aktivitelerinden birini yapıyormuşuz toplumsal olarak. Hatta global olarak.
Ne?
Bob Ross izliyorduk oğlum, manyak gibi.
Oo, Bob Ross.
Evet. Evet.
Manyak gibi Bob Ross izliyorduk.
Salih Uçan'ın ilk dönemine benzeyen
<laughs> Evet.
Ama Bob Ross da hep aynı şeyi çiziyormuş.
inanılmaz bir adam.
Onu gördünüz mü?
Evet.
Geçen bir hızlandırılmış videosu yaptılar yine bir dakikalık.
Nasıl lan hep aynı şey?
Şunları yavaş izle artık.
<laughs>
Yavaş izle lan artık videoları. Videoları yavaş izle ya.
Öyle böyle vıtır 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 Bob Ross sürekli böyle deniz değişiyor, açı değişiyor. Hani o böyle şey var ya.
Ha, aynı.
Hmm.
<laughs> Yani böyle 24 sene kendimi çektiğim fotoğraflar var ya.
Aynı mı hepsi?
Abi ya böyle şey değişiyor. Deniz kayıyor, dağ
Ama evet oğlum, küçük bir
Ya
kayıyor.
çalı, ufak bir tavşan.
oğlum.
Dağ hep aynı şeyi çiziyormuş.
Burada da benim minik bir adamcık varmış.
Adam koparıyor.
Ben orada neye çok yanıldım biliyor musunuz Bob Ross'ta küçükken? Ben onu Adile Naşit gibi bir şey zannediyordum.
Bob Ross'u mu? Ha, Türk mü zannediyor?
Evet yani bize konuşuyor <laughs> zannediyordum. Dublaj da vardı ya.
Ha.
Bizim tonton amcamız hani Bob abimiz bize
Ha.
Ha.
konuşuyor zannediyordum. Öyle bir Adile Naşit sıcaklığı hissediyordum. Şey beni niyeyse uzaklaştırdı yıllar geçtikçe.
Dublaj oldu, seslendirme.
Yani İngiliz kanalının hazır videolarını biz 11 sene sonra TRT 3 satın almış ya çok ucuza falan.
Evet.
O bana biraz şey, adam bizden de 10 sene önce <laughs> çizmiş onları yani.
Oğlum ne kadar güzel. Niye şimdi böyle şeyler yok ki diyeceğim. O çok sebebi belli.
Sebebi ne?
Cevabı da belli, sebebi de belli bu sorunun. O
Kurtuluş yok
Yok.
yüzden tek başına hiçbirimiz ya tek beraber.
yani gerçekten, hep beraber hepimiz.
Ama müthiş.
Çıkıyor bir şeyler. Hala da ben arada aranızda televizyon izleyen tek insanım galiba.
Şu an izler misin?
Bob Ross olsa.
Abi ben izlerim.
Vallahi televizyonda bazen boşa düşüyorum.
Ben sizden farklıyım. İzlerim.
Televizyonda bazen boşa düşüp böyle saçma sapan bir görsel açıyorum.
İzlerim. Şöyle.
Orada böyle hareketli çerçeve yapıyorum televizyona. O benim mesela Daily Dose of Internet diye bir YouTube kanalı var.
Evet.
Onun Yearly Dose of Internet var. Böyle 1,5 saat. Yıl içerisindeki en ilginç, en absürt videolar. Biraz akıllı TV konsepti eskilerin.
Ha. Tamam.
Onu açıp oraya koyuyorum. Mesela onun sessiz de orada öyle.
Sessiz değil mi?
Yani bir köpek düşüyor,
Öyle dönüyor.
Ya yan ekranda falan gider.
çocuk kalkıyor, kepçe devriliyor, bir şey oluyor böyle. Onun yerine böyle orada Bob Ross yarım saat, bir saat dönse boş boş daha hoşuma gider.
Evet, Bob Ross olabilir.
Hatta ben bundan sonra açayım. Twitch'te kanalı vardı lan, hatırlamıyor musun?
Evet, Bob Ross Twitch.
Aa evet lan doğru, Bobros'un.
24 saat dönüyordu.
Doğru. 24 saat var.
Sonra o hafta Metallica'yı ve Bob Ross'u aynı anda anlaşmışlardı. Metallica sonra çıktı bir yayında kendi şarkısını çaldı. Twitch telif attı Metallica'ya.
Telif attı.
Doğru, otomatik.
Yayını sessiz izleyebildik
Evet.
DMCA.
ondan sonra. Reza böyle bir de Twitch gibi de basiretsiz bir kurum.
Tam olarak bunlar yaşandı.
Evet.
Kick de çok kötüymüş ya, öyle diyorlar.
<laughs> Şimdi söz verdiğimiz gibi programımızı kapatıyoruz. Yürüyoruz sessiz ve kederli.
Sessiz ve keder nevi.
Ne? Evet. <laughs>
Pardon abi.
Bunun hızlandığı bölümü olmayınca hiçbir anlamı olmadı ki.
Abi
Bunu sevmedim oğlum.
Evet, Nevizade
geliyordu da daha ya,
Senden başka, senden olması lazım onun.
Nevizade aynen.
oraya 1,5 saat falan vardı. O yüzden kapattım.
<laughs>
Backstory Podcast'in sonuna geldik arkadaşlar. Mete buradaydı, Okan çaprazımdaydı, yanımda Suray vardı. Ben oturuyordum. <laughs> Hepinize sevgiler. Gereksiz bilgi yarışmalarında, podcastlerde görüşmek üzere. Öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Tın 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 tın.
Abone ol.